Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta Event e-Spor'dan kazandığım, yani Event sitesinde kazandığım Pro Pass e, puanlarını alacağım. altı. Evet. Aslında bundan bir tane daha vardı ama ben bir tanesini açtım dayanamayıp. Olsun, gene de açmış oldum. Ana hesabımda da var bu arada. Orada da açacağım. Event sitesinden alabiliyorsunuz bunları. Hani biliyorsunuzdur diye fazla anlatmak istemiyorum. Biliyorsunuzdur diye. Aşamalı. Oo, yüz mücevher. Güzel. Evet. Ana hesabımda görüşürüz. Bir de orada açacağım. Orada görüşürüz. Evet, ana hesabıma hoş geldiniz. Şimdi burada açacağım diyecektim. Direkt kredi verdi. Oyuncu rozeti. Bu rozet efsane bu arada. Almadıysanız almayı unutmayın diyecektim ama dündü çünkü o. Aslında diyecektim de bugün de alabilirsiniz diyecektim ama olmadı maalesef. Artık yazında başka bir ödül verecek Event sitesi. Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta olacak. Bir sonraki. Mayıs'ta olmayacak. Burada hangi ödüller var ki? Ha şey. Günlük beş kredi vermiş. Evet, buradaki ödülleri de alabilirim şimdi. Efsaneviden başladım. Bu ne? Yok artık. Toksit kostüm çıktı El Primo'nun. Süper Ender. Aşamalı yüz mücevher. Güzel. Gene de. sekiz bin yaptım bu arada.
Elmasım da birikti, güzel oldu. yüz on e, elmasım oldu. Aslında yüzdü. Ondan sonra o da ultra kutu sayesinde yüz olmuştu. Şimdi yüz on oldu. İşte burada gördüğünüz iki tane yirmilik elmas kaldı. Ee, bunları da alırsam yüz otuz yapacak. Bu sezonda yüz otuz e, elmasla bitirmiş olacağım. Ee, bir sonraki sezonda da gene elli elli olacak. Yani bayağı bir biriktirmeye çalışıyorum. Bu Aralık ayında da, yani iki bin yirmi altıya girmeye yakınken de kostümler gelecek ya. Yeni ay yılı kostümleri. Aslında eski kostümler. Ama yeni yıl olduğu için eski kostümler ve yeni kostümler geliyor ya. Ben eski kostümlere odaklandım. Onları almaya çalışacağım. Burada sanki ben şeyi almıştım ya. Kaplan El Primo'yu almıştım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. He, yok. Bunu almamışım. Hangisini almıştım ki? He, Bull'u almıştım. Doğru. Bull kostümünü almıştım. Ee, bir sonraki Aralık ayında da dördünü alabileceğim. Dördünü de. Yani Yılan Edgar, Usta Barley, Kaplan El Primo. Gerçi üç taneydi ki ya. Evet, üç taneydi. üç tanesini alabileceğim. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz de tekrardan teşekkür teşekkür ederim. Bunu da söyledikten sonra akşam Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.